<coughs> Malumunuz 17 ve 25 Aralık 2013'te yakın zamanın en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu yapılmıştır. Bu çerçevede İranlı avantajının ve rüşvet simsarının pislikleri de bir bir dökülmüştür. Bakanları rüşvet kümesine alan bu kişidir. Başbakan ve hükümetini kafesleyen ve şu ibretlik duruma bakınız ki kendisini hayırsever olarak kabullendiren bu sözde iş adamıdır. Hanedan mensuplarını menfaat karşılığında haram dolar ve euroya boğan bakan, çocuklarını kara para esiri yapan bu kaçakçıdır. Şu günlerde yandaş medya mezkur hortumcuyu şişirme ve parlatma görevini üzerine almıştır. İsmi Sabah olan gece gibi karanlık bir medya organı sabıkalı rüşvetçiyle mülakat yapmış, görüşlerini kamuoyuna hiç utanmadan, hiç mahcubiyet duymadan aktarmıştır. Kimlerin namına çalıştığı belli olan ve yandaş sirkine dönen bir televizyon kanalı da Türk bayraklı bir ortamda ekranlarını söz konusu kara paracıya açmıştır. Meğer bu İranlı anaforcu iyi bir yere dükkan açmış ve tam bir gayretle Türkiye'ye ne hizmetler yapmıştır da biz kadrini kıymetini bilmemişiz. Cari açığın %15'ini tek başına kapattığını, ülkemizde döviz kazandırdığını, hiçbir yanlış ve alengirli işinin olmadığını söyleyen bu kişi aynı zamanda 17 Aralık'ı darbe olarak yaftalamıştır. Merak ediyoruz. İranlı şarlatan gazete ve ekrana çıkmadan önce Kısıklı'da başbakan nezaretinde bir prova yapmış, sonra da birlikte selfie'ye pozu vermişler midir? Ya da önüne koyulan metni mahdumlardan kurulu kankaları yardımıyla sabah akşam ezberlemiş midir? Bize göre cari açığın %15'ini tek başına kapatan birisini başbakan ya dışarıdan ekonomi bakanı olarak atamalı ya da hazine müsteşarlığına değilse bile Merkez Bankası'nın başına getirmelidir. Bunlar kesmiyorsa doğrudan doğruya maliyeyi bu rüşvet ustasına bağlamalı. Hatta AKP'ye eş başkan olmasına yüreklice karar vermelidir.
Veya AKP'nin önüne anıtını dikmeli, paralara resmini koymalı, pullara ismini yazdırmalıdır. Nasılsa başbakan çuvallamış, yolsuzluğun turnikesine ve yol geçen hanına dönmüştür. Nasılsa her şeyin ayarı bozulmuş, hukukun tadı tuzu kaçmıştır. AKP'nin kara düzenine tamı tamına uyan bu olacaktır. Twitter'ın buzlanmasından sonra yolsuzluğun ve rüşvetin küllenmesi adına her şeyi mübah görenler için İranlı madrabazın cilalanıp gün yüzüne çıkarılması son derece doğaldır. Ekonomik parametrelere göre konuşacak olursak baştan aşağı yanlış ve yalan bilgi veren bu İranlının milletimizin huzuruna çıkarılması tam anlamıyla felakettir. 74 günde cezaevinden çıkartılan Başbakan ve hükümetini yakarım sizi diyerek tehdit ettiği anlaşılan bu fırıldak neredeyse yunmuş Yusuf olmuştur. Bir gün Türkiye'de hakimlerin olduğunu herkes görecektir. Bir gün adaletin kazanacağına herkes şahitlik edecektir. Bir gün 17-25 rakamlarını kabus gibi gören başbakan ve şürekası yargı önüne Allah'ın izniyle çıkacaktır. Ve başbakan tarihe 17-25 Recep Tayyip Erdoğan olarak geçecek. Hafızalara bu sıfatla kazınacaktır.